Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ilk oyun videomu çekiyorum arkadaşlar. Bu bu ilk oyun videom da Brawl Stars arkadaşlar. Brawl Stars'ta maçta atacağız ve kazanmaya çalışacağız. Şimdi isterseniz maça gelelim. Ha bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maça başladık. Şöyle hadi bakalım gidelim. Şuradan kutumuzu alalım. Evet arkadaşlar, şurada iki yüklü El Primo var. Bakalım oradan kaçmaya sonra vurmaya çalışacağız. Hayır, kaçmış. Arkadaşlar bir de Darryl'lar çok tehlikeli. Kaçma kaçma kaçma. Çok az kaldı canı ya. Arkadaşlar böyle bir yükümüzü aldık. Evet arkadaşlar, bir tanecik daha Nita geliyor. Gel bakayım. Gel bir şuradan seni alayım. Gel bakayım, hadi bakayım. Ayımı atmak zorundaydım arkadaşlar. Çünkü adamlar çok yani Nita'yla. Arkadaşlar şimdi isterseniz ben robotu alınca videoya geçelim. Arkadaşlar basmıyor. Arkadaşlar zaten basana kadar da aldım sizi. Ölmedik arkadaşlar. Ama öldük şimdi arkadaşlar ya. Üçüncü oldum arkadaşlar. Ben G'yi. Arkadaşlar yukarıda. Bu da iyi. Arkadaşlar Brawl Pass'ta bir şey varmış. Evet hadi bakalım arkadaşlar, bir kutuyu açıyoruz. Ne çıkıyor? Hadi kırk altı yazdı ya. Karakter çıkmıyor. Arkadaşlar kırk beşin altından kıyan yok. kırkın altında çıkarsa karakter çıkıyordur. kırkın altında para verirse. Ama vermedi bunda. Şimdi bakalım hangi karakterle oynasam. Daryl'la oynayacağım ya. Şimdi arkadaşlar maça geçince. Evet arkadaşlar, maça devam ediyoruz. Gelelim bakalım, yanımızda Bo doğdu. Şuradan bir şuna vurur muyuz? Arkadaşlar eğer diğer videomu şöyle içi, altlara yorumlara bir challenge yapmamı istiyorsanız lütfen bir challenge yazın ve ben de o challenge'ı sizin için yapayım.
Şimdi şuradan bir boğulu alabilirsem diyeceğim. Bu uzak menzil. Şuradan gideceğim, gideceğim, gideceğim. Alabilir miyim? Burada mı? Bu kaçmış. Ne ara kaçtıysa arkadaşlar. İki yükümüz Daryl'la. Yani iki yük Daryl'a göre çok az mı? Yani az da değil, çok da değil. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Ölmemeliyim, ölmemeliyim. Ya arkadaşlar. Altıncı olduk. Şimdi isterseniz başka karakterle oynayayım. Maça gelince sizlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Cin'i aldım. Ben Cin seçmek istedim. Şimdi Cin'i alalım bakalım Cin'le nasıl maç yapacağız. Ben yani bir iki el Cin'le atacağım yani. Birazcık fazla atacağım. Cin'i seviyorum ya. Ama Daryl da zorlayıcı karakterdir. Hayır, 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 hayır. Hayır. O arkadaşlar yirmi canla kurtulduk. Şuradan kaçayım, kaçayım, kaç, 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 kaç. Lütfen gelme, lütfen gelme bana. Hadi bak sen git Daryl'cığıma, Daryl'cığıma git, Daryl'cığıma. Daryl'cığım, yürü, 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 yürü. Şuradan bir yükümü alayım. Ya arkadaşlar bu tek attı. Üçüncü oldum arkadaşlar. Gene iyi. Cinle on maç kazanmam gerekiyor. Hadi bakalım. Ben birazcık da arkadaşlar görev yapalım. Bakalım görev olarak ne yapsak arkadaşlar. Böyle yaptım. Az kalmış, böyle görev var mı? Evet arkadaşlar, ödül avında üç tane görev var. Bunu yapabilirim bence. Ben bir şey kim seçeyim? Hangi görevlerde hemen bir bakayım. yirmi dört düşman yok edeceğim. on sekiz tane katmışım. altı bin puan iyileşeceğim. İyi. on maç kazanacağım. Tamam. Yapacağım ya arkadaşlar. Yapacağım. Hadi bakalım. İnşallah. Arkadaşlar tamı tamına on like gelirse bu videoya sizlerle birlikte oyun oynayacağım. Takipçilerimle birlikte oyun oynayacağım. Yani sizlerle birlikte. Ve sizlerle birlikte challenge'lar yapacağız. Çok eğleneceğiz arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlarımız gelmeyebilir. Belki işleri çıkabilir. Direkt dalayım şöyle. Ben dalayım, birisini aldım. Şunu da bir alayım bakayım. Bunu da aldım. Hadi bakalım. P M'de bizim adam öldürmüş. Gel bakayım. Arkadaşlar kaçtık. Kaçma, kaçma be, kaçma. Aha otuz altı canımız var. Hala bir şansımız var. Yaşayabiliriz. Yaşayamadık arkadaşlar.
Arkadaşlar on yedi on bir Barley bayağı güzel işler yaptı. Barley adamsın. Seviliyorsun. Hoppala hoppala hop. Ya yapmayın böyle işte. yirmi bire yirmi bir arkadaşlar. Ver bizim adam ölme ölme ölme. Geliyoruz. Gelmiyoruz daha doğrusu. Gelemiyoruz. Arkadaşlar galiba maçı kaybettik ya. İlk başta ne güzel oynuyorduk. İnşallah ama kaybetmeyiz. İyi oynamaya çalışacağım. üç yüz otuz yedi can atma buraya, atma buraya, atma, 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 atma. Ya sen nereden bildin benim yerime? Son on sekiz saniye arkadaşlar. Gidip almalıyız. O üçünü aldık mı zaten tamam tamam. İş biter. Ya oraya kadar gelememiş. Belki gelir dedim. Gel buraya girin. Hayır. Hayır ya. Yerin dibini boyladık. Şimdi o arkadaşlar üç düşman yok etmişim. Bu arada arkadaşlar kutu açılımları istiyorsanız, Brawl Nefes'te kutu açılımları istiyorsanız ve mega kutu açılımları lütfen abone olup like atın. Şimdi bakalım başka karakterlerden ne seçebiliriz. Tik seçeceğim. Arkadaşlar maça girince isterseniz sizlerle konuşalım. Evet arkadaşlar bir tane maç buldu. Ben Tikim. Karşı rakipte Pam var, bizde. Bizde de Pam var. Birazcık uzaktan oynamaya oynayacağım. Ölmemeye çalışacağım daha çok. Biz mi aldık ya? Kilimi çaldı. Arkadaşlar kilimi çalmasaydı keşke. Buna birazcık üzüldüm. Hadi bakayım. Kar bırak peşimi. Yardım edin. Helalsin lan. Ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar niye buraya atmıyorlar? Orayı gösteriyor ama atmıyor. Nedense. Bu çok can sıkıcı bir durum. on bir on altı arkadaşlar. Ne yapıyor bizim adamlar?
Bakın. Alıyorum alıyorum alamıyorlar ya. Alın işte bir iki kill. Ne güzel peminiz var. Pem pem. Pem teyzeniz var. Pem teyze güzeldir bak. Aha, hadi on yedi on altı dayanın. Dayanın. Aa, arkadaşlar oradan pustu geldi ya. Hadi yirmi üçe yirmi üç berabere. Ölme Pem. Ölme. Yardıma geldik hadi. Ay yirmi sekize yirmi üç hadi. Alırsınız şu kara. Alın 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 ölmeyin. Oldu Pem. Helal lan. Gel sen gel gel. Geldim. Geldim. Çok güzel. Beni öldürdü. Arkadaşlar Brawl Stars ara bu arada arkadaşlar Brawl Stars videolarının devamını gelmesini devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olun. Şimdi bakalım hangi karakterle oynasak. Arkadaşlar son maçımızı atalım. Ve ondan sonra videoyu bitirelim isterseniz. Penny'yi seçtim. Hadi bakalım. Penny ile neler yapacağız. Bu sefer de karşılıklı neredeyse hepsi uzun metre. Niye böyle? Tamam, büyük bir ihtimalle kaybedeceğiz. Yani belki ne olur ne olmaz. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Hadi bakalım oradan tiki alalım. Gel tik gel. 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 Geleceğin varsa göreceğin de var. Tiki kurtaramadılar. Belki. Ay kaç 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 kaç. yüz yetmiş bir can. Hadi vur bakayım. Hayır hayır. Aa, hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kaçıyorum. Öldüremedi. Arkadaşlar bak şu ana kadar hiç ölmedim. Az daha Piper alıyordu ha. Şuradan kaç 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 kaç. Gelin gelin. Gelin gelin. Hadi bakayım. Oo, aldık. Üçünü de aldık ya. Bir kill bile alamıyorlar arkadaşlar. Nasıl nooblar? Bizim takım. Dört. Aha. Vur vur. Güzelce vur.
Hayır. Adamlar nasıl öne geçti? Kazanmamız gerek arkadaşlar. Ya hadi alırsınız. Alın alın. Niye noobsunuz böyle? Hadi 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 hadi. hadi. Oo, otuz beş otuz dört. Ölmeyin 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 ölmeyin. Ya Allah'ım, orada noob gibi gelmiş duruyor ya. Kabak gibi. Yenildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.